Arkadaşlar selam, hepinize müjdeli bir haber vermek istiyorum. Keydrop'a yeni bir event geldi. Event'e katılarak sizler de bedava bakiyeler kazanabilirsiniz. Buradan bedava kasalar falan açabiliyorsunuz. Premium'u ben satın alacağım. Partner olduğum için direkt tamamını bana veriyorlar arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde claim all diyoruz ve bedavalardan gelen itemlere bakıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bedava kasalar açılıyor. Bedava bakiyeler geliyor. Bedava bonus bakiyeler geliyor. 32 gün süresince devam edecekmiş bu görmüş olduğunuz event. Bizim de bıçak çekilişimizin bitmesine sadece 3 gün kaldı. Siz bu videoyu izliyorken 2 gün kalmış olacak. Eğer hala katılmadıysanız açıklama kısmında 30.000 TL değerindeki bıçak çekilişimin linki var. Eğer FBB kodumla son bir ay içerisinde 5 dolar bakiye yatırdıysanız tekrar bakiye yatırmadan bu görmüş olduğunuz çekilişe katılabiliyorsunuz. Açıklamadaki linke tıklayıp katılabilirsiniz. Ayrıca FBB kodumla 5 dolar yatırdığınızda %10 bonus alıyorsunuz veya ilk kez kullanıyorsanız bedava 50 centte bakiye geliyor. 5,5 6-6,5 dolar falan bakiye geliyor. Haberiniz olsun. FBB kodumu kullanmayı unutmayın. Neyse şu claimler bitsin abi. En son bakarız neler çıktığına. Ama neyse ya, izlememiz gerekiyormuş maalesef. Neyse ben bunu izlemeyeceğim. Uğraşamam abi. Hemen yeni kasaları açarak katlamaya çalışalım. Burada 100, oha 450 dolarlık bir kasa var. Videonun girişini tabii ki bu kasayla yapmak istiyorum. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Grinch kasası. İçeriğine baktığımda Hole var. Pandora var. Bak %1 şansla da bu çıkıyormuş. 0.16. %15 şansla bu çıkıyormuş. Vallahi riskli bir kasa arkadaşlar. Büyük ihtimalle batış kasası lan. Şöyle bir bakıyorum da en kötü ne çıkabilir diye. Aha da %15 şansla bu çıkıyor. 15 bu 30. Sanırım %10 şansla falan çok pahalı itemler çıkıyor. Ben öyle düşünüyorum. Neyse ilk kez açalım bakalım katlayabilecek miyiz? Grinch kasasından bakalım ne alacağız? Yapma bunu bana. Yapma bunu bana. Rezalet kötü bir eldiven geldi. Verdiğimiz bakiyenin yarısı gitti. Bu arada 353.000 puanım var. Bakalım bu sefer siteye ne getirmişler? Bu 350.000 puanı nasıl CS itemine çevireceğiz? Görmüş olduğunuz gibi 53.000 önceden basıyorum. Baitliyorum abi. Hatta hepsini basayım. 53.800'ü bastık. Bakalım kaç para geldi? 19 dolar geldi maalesef. Try again deyip 300.000 puanımı basacağım. 1000 puana 1 dolar item gelirse mükemmel arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Yani 300 dolar item gelmesi gerekiyor ama 200 dolar geldi. Bu da gayet iyi. Ben okeyim. Hemen kasa açarak devam edelim. Envanterimizde item var mı hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle kalmadı. Neyse Holy Lolly kasası var. Yine bu da yeni geldi. 2 vs 2 modunda hemen kasa savaşımızı başlatalım. Yanıma şanslı bir bot koyacağım. Karşıya da en şanssız botları koyup hatta direkt rastgele açayım. Eternal Fire oyuncuları gelmesin ama. Süper abi, gelmedi. En kötü iki bot geldi. Bakalım bu taktiğimiz işe yarayacak mı? Hani gerçekten kazanma şansı en kötü botlar karşıya geldi. Bendeki Imor zaten en fazla kazanma şansı olan botlardan bir tanesi. Eğer bu taktik olursa çok güzel olur abi. Ama şu anda gerideyiz. Yani iyi bir kasa mı değil mi? Çok fazla anlayamadım açıkçası. Yani sadece iki tane fiyatından fazla item çıktı. Pardon, 3 tane çıkmış. Şöyle bir baktık. Yine güzel bir item çıkmadı. Son iki kasadayız. Kişi başı 228 dolar verdik. Ve görmüş olduğunuz... Aa, full enjektör aldı. Imor kardeşim öne geçirdi bizi. Hadi oğlum. Anca verdiğimizi alacağız galiba böyle giderse. Evet.
Şu anda bakıyorum. Gerçekten 228 verdik. 290 aldık. Bayağı kötü bir kasa olmuş. Ben beğenmedim açıkçası. Tabii ilk açımızdan dolayı da böyle olabilir ama ben şu Gift Bliss kasasından açacağım şimdi. Yine 4 kişilik 2 vs 2 modunda açacağım. Yanıma bu sefer Xantares'i koyacağım. Karşıya da kim geliyorsa gelsin. Yani Eternal Fire oyuncuları gelmesin. Kim geliyorsa gelsin dedim. Imor'la Flüt geldi abi. Bu nasıl bir şans lan? Battık ya. Direkt battık abi. Oy, 300 dolar, 200 dolar. Güzel abi. İlk kasadan koyduk çocuğu. Son kasadayız. Hadi lan. Tamam, yine üstünüz. Ama verdiğimizi alabildik mi? Almışız abi. 100 dolar da kar etmişiz. Aynı kasadan bir tane daha oluşturacağım. 100 dolar kar ettiğimiz için. Yanıma yine flütü alacağım. Karşıya rastgele botları koyacağım. Imor veya Xantares gelmesin yeter. Aha, Mayer geldi bu sefer de. Umarım Mayer düşündüğüm şeyi bize yapmaz. Hadi ol, yapma. Mayer. Neden düşündüğüm şeyi yaptım be Mayer? Ah be abi, bu kasa savaşını kazanmak vardı ya. Yani 340 dolar verip arkadaşlar kişi başı 1600 dolar aldılar. Yani ne kadar kar ettiklerini siz düşünün. Bakalım pahalı bir kasa savaşı açan var mı? Aha, 720 dolarlık var. Gel abi. Gel şuna bir zımzı yapıştıralım. Vit 40 diye bir arkadaşımız. Bakalım yenebilecek miyiz kendisini? İlk kasadan rezalet itemler çıktı. Yani çok da rezalet değilmiş aslında. İkinci kasadayız. Süper, 150 dolar vardır bu. 126 dolara düşmüş lan. Normalde Factory New'i 150 dolardı ama 25 dolar bir düşüş yaşamış. Bu skinin de Velvern'ünü çıkartabildik. Şu anda kötü gidiyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü 720 dolar verdik bu kasa savaşına ve yarısı bile gelmedi şu an verdiklerimizin. Pahalı bir bıçak gelmesi gerekiyor. Aksi takdirde kazansak dahi kar edemeyebiliriz. Evet, ikinci kasadan Chantico ve Prince Stream Deagle çıkardı adam. Bakalım. Son iki kasa artık. Süper. Aynısını çıkardık. İkimizinki de birbirine yakın fiyatlarda. Yani görmüş olduğunuz gibi leş bir yapma. Ulan be, son anda bak, son anda bak. Son anda bana katlattı adam. Öne geçti zannettim ama geçememiş. Güzel bir kasa savaşı oldu bu arada. Hemen bir kasa savaşıyla da devam edelim. Ben bu kasayı çok sevdim. Tüm paramı bu kasadan koyacağım. Bakalım katlayabilecek miyiz? Şöyle bakıyorum abi. Maalesef bakiyemiz yetersiz. 2 vs 2 modunda yine aynı taktiği yapacağım. Eğer bu taktik bu sefer de işe yararsa gerçekten her zaman böyle açarım bundan sonra savaşları. Karşıya en şanssız iki tane botu koyuyorum. Bakalım kazanabilecek miyiz abi? Bu kasa savaşını net olarak kazanmamız gerekiyor. Şanslara göre bakarsak eğer. Şimdi abi ah çok iyi. 337 dolarlık çıkarmış beyler. Normalde bu görmüş olduğunuz eldivenin tanesi Factory New'i falan 2 5K dolar mı 2K dolar mı neydi? Evet, şu an bir tık beni zortlattı bunlar. Görmüş olduğunuz gibi Bayonet Ototronik çıkardılar ve bize çıkan itemler inanılmaz ucuz maalesef. Hala 4 kasa var. Umudumuzu kaybetmeyelim dediğim anda sitenin en şanssız botuna çıkan itemlere bir bakın abi. Bir tane bile bıçak çıkartamadık. Ya Niye en kötü bıçak çıkar ya? 1200 dolar verip hiçbir şey katlayamadık görmüş olduğunuz gibi. Yine ya hep karşı var ya, her zaman bıçak çıkardı. Son kasadan koyalım ya. Yapma abi. Evet, güzel para aldılar, yalan yok. Kişi başı 2000 dolar aldılar abi. Son bir 152 dolar kalmış. Ona da giderim ben yeni gelen kasalardan zınk diye açarım. Şu 18 dolarlıktan hızlı hızlı açacağım. Bakalım güzel bir kasa mı değil mi hep beraber görelim diye zınk diye koyduk. 90 dolarımız gitti. 48 dolar geldi. Bir tane daha verdik. Yine katlayamadık. Sağlık olsun arkadaşlar. Bugün sizlere yeni gelen etkinlik kasalarını göstermeye çalıştım. Açıklamadaki linke tıklayarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Son videomuza da yine çok az kişi katılmış. Yusuf Aşan beni takip ediyor Instagram'dan. O yüzden bu çekilişimizi kazandı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.